Kadar say kanka, geliyor ilk kan.
Hadi bakayım.
İlk kan taktiği.
First blood.
Ben de.
Godlike.
Ah.
Legendary kill. Unstoppable.
Hoş geldin arkadaşım. Öncelikle bu bir çekiliş videosu fakat biraz da kanalı ve kendimi tanıtmak istiyorum. Kanalımda faydalı, eğlenceli birçok içerik bulacaksın. Henüz 2 haftalık bir kanal olmasına rağmen senin de desteğinle hızlı büyüyeceğimize inanıyorum. Sezon 5'ten beri şampiyonluk ligindeyim. 2 sezon üst üste dünya birincisiyim nidalee karakteriyle. Bu sezon sıralama muhabbetine fazla takmadan eğlenerek oynadım. Buna karşılık yine de Türkiye birincisiyim. Hayatsız bir nidalee oyuncusu olmamın dışında ormanda birçok karakterin hiç bilinmeyen özelliklerini, nasıl kendinizi geliştirip lig atlayacağınıza dair Challenger, Elo ağırlıklı çeşit çeşit videoları paylaştım ve paylaşmaya da devam edeceğim. Ayrıca sıfırdan bir hesapla nidalee dünya birinciliğine ve Challenger'a doğru birlikte çıkacağımız bir video serisi var aklımda. Discord ve Twitch linklerini de video açıklamalarında bulabilirsin. Twitch yayınlarına en geç tarih olarak videonun yayınlandığı haftadan sonraki pazartesi başlıyoruz. Seni orada da görmek beni memnun edecektir. Uzatmadan çekiliş videomuza dönmek istiyorum. Arkadaşlar konsept 10 maç boyunca ilk kanı alamadığım her maç çekilişle sizlere 400 RP'lik kuponlardan dağıtacağım. Asıl istediğim video konsepti karşı ormancıyı oyunun başında ormanında kesemediğim her maç olacaktı. Ancak çok uzatmak istemedim ve böyle bir konsepte karar verdim. İlk kan taktiğini detaylı anlattığım videonun linkini de açıklamalara koyacağım. Oradan o videoya da gidebilirsin. Çekilişe katılım şartları yorumlarda yazıyor. Bu videodaki oyunları en sevmediğim, en dandik arkadaşlarımla oynayacağımdan ilk kanı dökmemem için ellerinden geleni yapacaklardır. Ve de kanalım henüz büyüme aşamasında bir kanal olduğu için çekilişe katılacak kişi sayısı az olacaktır. Bu sebeple şansın çok yüksek. Kazananları da hemen ardından yayınlayacağım. Videonun açıklamalarında bildirmiş olacağım. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Hadi iyi seyirler. Çocuk adam bir şeyler anlatıyor. Fazla anlamadım ama üzerine gitmeyeceğim. Şimdi karşıda Lee Sin var.
Lee Sin erken oyunda büyük ihtimalle redini alıp ondan sonra direkt mavisine gelir diye tahmin ediyorum. Eğer böyle yapmazsa da önce kurtunu alır veya kuşlarına gider. Ben direkt mavisini keseceğim. Şöyle etrafı tarayalım. Kahin merceğiyle. Daha henüz hala gelmediyse mavisini daha sonraya bıraktı diye tahmin ediyorum. Hala da haritada gözükmemiş. Şöyle mavisini aldım. Şuradan da çıkacağım. Ezreal Script'in canı bayağı azalmış. Bu ilk kanı alamadığım bir video oldu. Başlangıç videosu olarak böyle bir şey.
Mr. G ne yapıyor Mr. G? <laughs>
Oğlum ne yaşıyorsunuz lan?
Ha kuşlar seyretmeye geldi lan bizi.
Oğlum oruç vurdu herhalde size.
Bak ben de kuşları besleme şeyini elliyorum.
<laughs>
<laughs> Her oyun başlangıç ritüelimi.
Harbiden. Bilerek ilk kanı biz alacağız ha.
First blood.
Salma.
Lan.
Ay sokayım ya. Aldı ilk kanı.
Kardeşim öyle basit değil bu işler.
Aga be gitti RP'ler.
Oğlum ama benim ilk kanı almam için 2 level falan olmam lazım.
Bir şey olmaz, sen eyle yapıştır ben de halledeceğim.
İyi.
Ferit kanka sen bu oyunu ilk kanı al.
<laughs>
Sana direkt RP'lerden birini atacağım.
Bak sen. <laughs> Hadi bakayım.
Dur Ferit. Kıvırsana bu tarafa doğru.
Bakıyorum.
Gel gel biraz önüme gel.
Oğlum her oyun aynı şeyi mi yapacaksınız lan?
Korkması, <laughs> korkması çok geç geliyor ya.
Heh. Oh.
<laughs> Ama domates.
<laughs>
Öyle. <coughs> Milyonlarım geldi.
Dayayım biraz sana.
Bu adam Red'inden başladı bu arada. Gal buluyorsun. Ha çalmışım lan. Çalıyorum.
Kanka öğrettiğin için sağ ol ya.
<laughs> Ne demek kardeşim?
Nasıl bileceğim sen olmasın?
<laughs> Bunlar bizim özel taktiklerim benim.
Ya Ferit minyon kaçırmak onu.
<laughs>
Allah Allah. Heh iki oldun. Hadi gel kesek.
Hadi.
Oğlum çok şeyde ya. Çok geri oynuyor.
Çok.
<laughs>
<laughs>
Öldüm ben.
Gel
<laughs> Oğlum sen almadın ki.
Lan Mami de öldü.
<laughs> Adam 15 saniye 10 saniyeyle kaçırdı ilk kanı.
Oha.
Hadi Ali alıyor ilk kanı. Kilo.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Yardıma gelin lan.
<laughs> Dur oğlum iş üstüne.
Lan yardıma gelin. Alo.
Geliyoruz.
Oğlum bir oyun şunu yaşamayalım ya.
Geliyoruz. <laughs>
Her oyun mu aynı muhabbet?
<laughs> Oğlum. Her oyun farklı takım oluyor.
Oğlum. <laughs> Harbiden her oyun farklı oluyor. Birisi rahatlıyoruz.
Vayne durdurma.
Bana yardıma gelmeniz lazım bu arada. Adamlar gördü beni.
Gelmiyorlar sana merak etme. Sana gelmiyorlar, rahatta kal, biz öndeyiz.
Tamam ya.
Geliyorum.
Boş ver.
Geliyorum. Aha.
Gelmeseniz de olur.
Aga be gitti gene RP.
Geliyorlar ha geliyorlar. Arkadan geliyorlar.
Adam aldı ilk kanı. Geldim geldim.
O nasıl?
Allah. Tutamadım.
Kardeşim çarpılacağım lan.
<laughs> Attım Q'ya bak.
Bu arada gerçekten. İnşallah
Karşımıza mı basacaksınız?
başıma bir şey gelir mi? Yok, ben kendim gidiyorum. Gelmiyorum yani.
<laughs>
Bir şey olmaz inşallah. Allah'ım lütfen kimse görmesin.
Kanka dur orada, kıpırdama.
Abi buldum buldum. Buldum buldum adamları buldum. Sıkıntı yok.
Ferit hadi bir tane daha kız var sende gel.
Aha yine kız.
<laughs>
Hay Allah'ım yarabbim. Siz bu elo başladığınız oyunun sonunu hep fidleyerek bitiriyorsunuz.
<laughs>
Haberiniz olsun.
Kim?
Vallahi dört oldu böyle.
Bilmiyorum, Proxy nerede yapıyorduk ben unuttum. Hatırlayan var mı?
Bunlar ne yapıyor botta?
<laughs>
Bir oyun başlama rahatlaması.
Ya bak bu sefer R'de yardıma geç gelirseniz yakarım oyunu.
<laughs>
Oğlum gelsenize, yürüsenize.
Lan fanları kaçırdım lan. Oğlum fanları kaçırdım lan, fanları kaçırdım. Tüh. Lan fanları kaçırdım.
Sen ne yapıyorsun?
Herkes ayrı yerde.
Sen oyunu yeniden deniyorsun galiba.
Kaçırdım ya. Fanları kaçırdım bota bakarken ya.
Farmlar kaçmaz ha.
Oğlum yolda alacaktım fanları ya. Kaçırdım mı Allah kahretsin.
Kanka onu
Ha sen şey
Ha yolda sen o yüzden.
buradaki kimseye
yapacaktın. Şey deniyor.
He.
anlatamazsın onu.
Abi unuttum ya.
Ben videosunu izlemiştim. Neydi o?
Yapamadım ben. Hiç her şey kalmadı. Yok yok.
Ferit 10'a kadar say kanka, geliyor ilk kan.
Hadi bakayım.
İlk kan taktiği.
Arkadaşlar sıçra tutuştur ne var? Allah tam konuşuyordum.
Oha.
Sıçra tutuştur atın alın lütfen. <laughs> Ali yardım. Ali.
Gel gel aldım onu.
Helal olsun Screwer.
İlk kan hilesi moruk.
Alamadım.
Oo.
Aldık aldık aldık.
Nasıl aldın ilk kanı hemen ya?
Ay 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 ay.
Geldim geldim, saldır saldır Ali saldır. Güven kendine.
Geliyorum. Adam kaçmıyor ya.
Ya Ali nasıl adamsın ya? Vur.
Gel gel gel.
Adamsın lan.
Nasıl adam? Adam.
Eyvallah Screwer. Rüyamda mızrak atacağım. <laughs> Keklenecek birazdan. Bu ne? Orianna ADC yapmış. Yani biz bunları ağlatırız.
Abi elektrik verdiler diyor.
Abi, Twitch ADC.
Tabii.
Twitch ADC gibisi yok.
Artık 2 level olmamız zamanı gelmedi.
Harbiden niye böyle oldu? Ha.
Saldır. Saldır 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 saldır. Oo oo. Şifa bas, şey yap.
Ya öldüm.
Oğlum ya.
Bak.
Kilitlediniz yine RP'yi bana.
<laughs>
Oğlum bu sefer hayvanım lan ben.
Ferit ne anlatıyorsun lan?
Yuh be.
Yüzünü de
<laughs>
Aşkım sen mide bakma tamam mı?
Abi cidden bu hareketi yapmak için mide kadar yürüdünüz mü Ali?
Bunlar terbiyesiz.
Ha. Ha bir de üzerini örtmüşler.
Git oğlum buradan.
Swain'in üzerini örtmüş.
Aga be, ayrıldılar.
Şey kurttan sonra goleme mi gideceksin?
Şeye benzedi bu.
Nereye gideceksin kurttan sonra? Red'den sonra?
Karşı maviye.
O zaman koymuyorum artık.
Koyma.
Tamam, bir tane yeter.
Bir tane daha koy lan madem.
Ulti çek kaçırma. Koymayacağım yani.
Kurt falan başladı. Şey, Raptor falan başlasaydı iyiydi aslında. Acaba Top Shaco nasıl oynanıyor ya? Hiç oynamadım hayatımda.
Benim şu an tek amacım ilk kan almak.
Aatrox yok abi. Maviden başladı herhalde karşı. Aatrox yok. Aynen maviden başladı.
Tamam ya, Gromp'unu da keserim onu büyük ihtimalle.
Kaçtım. Bak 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 nasıl vurdum. Bak bak adamın canına bak. Oo işte Top Shaco gücü.
Pink Ward musun be?
Adamın 100 canı kaldı lan oha. Keşke musibeti bassaydım ben.
<laughs> Aga be.
Süper abi. Güzel oldu
Ah be Ecem, biraz daha uğraşsak keser değil.
Ama hiçbir şeyimiz yok. Daha bir level'ız yani, zorlamaya gerek yok.
Zaten 3 olana kadar zaten.
Önce alamıyorsan git abi. Yani şu ana kadar 5 tane
Kanka tam da Rek'Sai denen karakter önce bunu alıyor. Ondan sonra bunu alıyor. Bunu alıyor. Geliyor kurtunu alıyor. Sonra maviye geliyor. Ben o adamı kurtunda keseceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir Nasus'un hepimizi mahvetmesi yok mu ya?
yok bence Ferit orada ölmez abi.
Ya Ferit'ten kaynaklı değil, Nasus'tan kaynaklı.
Nasıl bence kesemez bizi ya. Gerçekten Teemo var çünkü takımda abi. Kör edecek ve ölecek yani orada. Yoksa olmayacak.
Ferit geçen benim maçı hatırlıyor musun?
Nasus.
Ferit RP kalmadı kanka, ölme.
Ben alacağım ilk kanı maalesef.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, şu anda
O zaman bana yardıma geliyorsun.
Daha oyunları bitmemiştir belki.
Yok, beraber oynadık.
Hayır, hayır, daha LoL'den çıkmamışlar.
Ecem yoktu o zaman.
Gel direkt Nasus keselim ya.
kanka bir bekleme seansı şurada. İki tam bırakası kaçırıyorum. Hop aldık. Bir 5 tane aldık.
Ecem, Rek'Sai sana gelebilir. Normalde ölmen umurumda olmaz ama RP kalmadı.
<laughs>
Abi RP fiyatları da arttı ya.
<laughs>
Harbiden tanesi 16
Harbiden zam geldi
Allah Allah.
lira falan herhalde 400'lük.
ya.
En son 400 RP 5 liraydı ben aldığımda.
Aga be.
İnternet kafede kafe sahibine verip çekiyorum.
<laughs>
Aa kestik. Ay adamlar da geçiyormuş tabii. Tam atlayayım.
Ben Okan olmadım.
Oha nasıl olmadı? Bekleyin geri gelin geri gelin. Mantık şey karma hiçbir şey yapmıyor.
Ferit orayı itme, birazdan geleceğim kanka.
Bir tane kestiğinden oluyorum zaten.
Abi tamam dur bekleyin.
İtme sakın. O geride kalsın öyle.
Abi onu yapma sakın. Keseriz bunları abi bu arada. Mantar kaçırırız.
Bir şey diyeceğim, bu Karma'nın skill'lerini ben hiç bilmiyorum.
Abi üzerine bir şey attı şu bak.
Hı hı.
Ferit saldır Ferit.
Bir dakika dur.
Ferit saldır Ferit.
Dalalım.
Çek abi kestik.
Ferit.
Mantra eli.
Aldırdı.
Abi nasılsa niye flash alırsın ya? Of. Alamadık ilk kanı.
Abi çok dayak yedik ya.
Tamam Rek'Sai'yi keseceğim ama.
Rek'Sai burada.
Herhalde keserim.
Geleyim mi yardıma?
Dur bekle.
Gelme gelme.
Şuna fokuslanıyorum lan bir dakika dur.
Neyse.
Ne alalım ya. Tamam ben abi 3, biz 3'te güçlüyüz ya. 2'de değiliz. 3'te benim atlamam lazım adamları. Çık da
Nasus geliyor sana.
Bu üçlü pek
Nasus
damage çık da
güçlü.
geliyor.
damage yani.
Ahri de yok.
Geliyorum ben de.
Ahri yok.
Ah. Aklını bir yarın.
Aa çok tatlıyım. Bale yapıyorum.
Bakın.
Ben de çok güzel bir şey yapıyorum. Ferit bak artık diğer elimle yapıyor.
<laughs> Nasıl oldu o?
Allah'ım ya.
O biri CTRL'de bir, diğeri CTRL'de 2.
<laughs>
Evet abi.
Bak iki elle bile yapıyor.
İki insanın arasındaki fark bu kadar mı?
Lan Ali senin yanında olsaydım bir rahatlardık.
Dur dur çekeyim artık gidiyor.
Git lan buradan.
<laughs>
Ben mid'e gidiyorum.
Aşkım kaç. Aşkım.
Ferit yardıma gel seri. Koş. Ferit şimdiye kadar kaç kere Akali oynadın?
2-3 falan.
Oğlum peki farmı 14.
Bir az kaldı. Ali.
14 bin mi?
Ali. Bir bakalım kaç levelde kesiyoruz.
Ben sezon 5'te oynuyordum ben Akali ya.
2.
2'de kesiyoruz aynen doğru. Hayır 3'te kesiyoruz. 2'de kesemeyiz. 2'de Alistar güçlü. Aslında 1'de keseriz de. Yapmayalım yani. Bak sen çekme mi açtın şu anda?
Hı hı.
Tamam süper. Abi eğer adamı çekersen Vayne'i keseriz tamam mı?
Adam yalnız Blues'undan başladı galiba.
Evet buradan bak.
Tamam zaten benim istediğim de oydu.
Ferit Alistar'ın kostüme bak çok havalı lan.
Bakayım.
Bak.
Onu ben de alacağım ondan ya.
Tamam hiçbir şey olmaz. Saçma böyle bir hareket yok. Aa vur.
Hayırdır lan.
Gel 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 vur.
Bu ne Jarvan?
Öldü öldü.
Bundan başlamamış.
Bak öldü bak öldü.
Başlamamış.
Tamam ben Jarvan'ı kestim büyük ihtimalle o zaman.
Ben onu alırdım da
Tamam süper. Niye almadın?
korktum.
Niye korktun oğlum adamlarda? Bana vuruyor.
Ama şimdi alırım.
Nidalee sana geliyor Jarvan.
Aa.
Hayır fanlara vuruyor şimdi abi.
Ben buraya atlasın diye bekliyorum zaten.
Fanlara vuruyor. Farm. Gel gel bana gel.
Ama bir türlü gelemedi yani.
Kanka agresif ol. 2 olalım agresif ol. Vur fanları. Level atlayalım.
Ferit onu bir keselim kanka.
Bir tane kaldı bir tane. Koş şimdi koş. Bir tane kaldı. Sonuncuyu kes bunu atlıyoruz. Gel abi. Adamlar da 2 oldu. 2 oldular 2 oldular 2 oldular.
Allah.
Abi onu görmedin mi?
Tamam tamam ben kaçtım.
Lan hiç vuramadım ya.
Abi ölmeyin ya.
Çekiyor muydunuz?
<laughs>
Al ben de öldüm bak. Ferit bir yardıma gelin insan kanka. Alo.
Ya geldim geldim.
Adam şimdi bana Q atacak öleceğim. Kaçtım.